Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli hocalarımız, kıymetli misafirler ve saygıdeğer jüri üyeleri, Fatih Medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasına uzak yakın demeden katıldığınızdan dolayı Mevlam sizlerden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevlamız bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûte. Muhakkak ki namaz insanlar üzerine belirli vakitlere bağlı olarak farz kılınmıştır. Namaz ibadetinin önemi hususunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Es-salatu imâdü'd-din, femen ekâmeha fekad ekâmed-din ve men terekeha fekad hedemed-din. Namaz dinin direğidir. Kim namazını dosdoğru kılarsa dinini dikmiş olur. Kim de namazını terk ederse dinini yıkmış olur. Namaz bütün ibadetlerin toplayıcısıdır. İslam'ın 5 şartından biri olan namazın içinde İslam'ın diğer 4 şartı da bulunmaktadır. Namazda kelime-i şehadet de vardır. Namazda hac da vardır. Namazda oruç da vardır. Namazda zekat da vardır. Nasıl ki bedenimizi canlı ve dinamik kalması için gıdalarla besliyorsak, ruhumuzu da namaz ibadetiyle besleyip canlı tutmamız gerekiyor. Eğer ruhumuzu namaz ibadetiyle beslemezsek, bu sefer ruhumuz hiçbir ibadete karşı hevesli olmaz ve zevk almaz. Namaz yoksa oruç zor gelir. Namaz yoksa tesettür de zor gelir. Namaz yoksa bereket olmaz. Namaz yoksa huzur olmaz. Namaz yoksa bu kadar nimetlerin şükrü Mevla'ya karşı yerine getirilmiş olmaz. Namaz yoksa merhamet olmaz, sevgi olmaz. Namazla müminler günahlarından temizlenirler. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Düşünün bakalım, birinizin evinin önünde nehir aksa ve o nehirde her gün 5 kere yıkansa üzerinde kir kalır mı? Tabii ki kalmaz. İşte 5 vakit namaz da böyledir. 5 vakit namazını kılan kimsede de günahtan bir iz kalmaz.
Değerli büyüklerim, Mevlamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntıya düştüğü bir zamanda Miraç mucizesiyle Efendimiz'i kendi yanına çağırmış ve en sevdiği Resulüne en sevdiği ibadet olan 5 vakit namazı hediye etmiştir. Hediyeyi önemsememek, hediyenin sahibini önemsememektir. Namazı önemsememek biz Müslümanlara yakışır bir hal değildir. Ben Müslümanım diyen bir kişi namaz kılmıyorsa bu namazı kim kılacak? Bugün dünyadaki ve toplumumuzdaki ahlaksızlığın, cehaletin ve azgınlığın sebebi namazın terk edilmesidir. Çünkü Mevlamız bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kitaptan sana vahiy olunanı oku, namazı da dosdoğru kıl. Çünkü makbul olunmuş namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak olan namaz elbette en büyük ibadettir. Allah Celle Celaluhu yaptıklarınızı bilir. Değerli büyüklerim, gelin sizler de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emri üzere çocuklarınıza 3 yaşında namazı anlatın, 7 yaşında namaz kılmasını öğretin ve 10 yaşında namazlarımızı dosdoğru kılalım. Değerli kardeşlerim, gelin biz de annemizi, babamızı, hocamızı dinleyelim ve Mevlamızın emri olan 5 vakit namazı vaktiyle kılalım, kendimizi alıştıralım. Ey insanlar! Hepimiz ölümlüyüz, bir gün öleceğiz. Kabre girince ilk önce imandan, sonra namazdan sorulacağız. Namazlarımız tamamsa hesabımız kolay olacak. Namazlarımız eksikse hesabımız çok zorlu olacak. Mevlam cümlemizi 5 vakit namazını kaçırmadan, geçirmeden, vaktiyle dosdoğru kılan kullarından eylesin. Günahlarından tövbe eden, Mevla'ya yakışır bir kul, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakışır bir ümmet ve dostlarına yakışır bir dost olmayı hepimize nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.